Merhabalar arkadaşlar. Öncelikle ölçü aletimizi buzzer konumuna alıyoruz. Ve rezistans uçlarını ölçü aletimizle kontrol ediyoruz. Ölçüm yaptığımızda ölçü aletimiz herhangi bir tepki vermiyor. Bu da demek oluyor ki rezistansımız arızalı arkadaşlar. Isı termostatımızı da ölçüyoruz. Herhangi bir arıza görünmüyor. Bir de 220 gelen kablo soketlerimizi ölçüyoruz. Kablo soketlerimizde de bir sıkıntı yok. Arızalı olan parçamız rezistans arkadaşlar. 220 kablolarımızı ölçüyoruz. Ölçümünü yapıyoruz şu anda. Evet, ölçü aletimiz tepki veriyor. Onlarda herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Bu da demektir ki rezistans arızalı. Bu arada kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Çaycımız bu arada Korkmaz marka arkadaşlar. Bu tür modellerde rezistans gövdeye bitişik halde, tümleşik halde üretiliyor arkadaşlar.